Arkadaşlar merhaba, Tiranus'a hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'dan yayındayız. Konuğu olduğum konuğum Ömer Pastör, Diyarbakır Kilisesi'nin pastörlerinden biri.
Hı.
Senle konuşacağım çok konu var da bu ayaküstü programda yani bir on on beş dakika içinde konuşabileceğimiz programlardan, konulardan bir tanesi Papa'nın ziyareti.
Hı hı.
Çok yakın, yakın zamanda geldi.
Hı hı.
Biz Protestan Hristiyanlar için güzel bir şeydi. Yani sonuçta Hristiyanlık bir hafta boyunca konuşuldu ülkemize ve hala konuşulmaya devam ediyor.
Evet.
Fakat komplo teorileriyle dolu bir zamandı.
Tabii.
Ee, video yapmayan kişi kalmamıştır herhalde bu konu <laughs> üzerine.
Aynen öyle.
Biz de bir nevi o yapılan, paylaşılan komplo teorileri hakkında ne düşünüyoruz?
Hı hı.
Ee, sen, sen ne düşünüyorsun? Duymak isterim.
Ya şimdi ilk Papa'nın gelişi muhabbeti olduğunda çok normal geldi. Bizim için normal zaten yani aslında bir anormallik de yok. Ama biz ülke olarak çok seviyoruz teori kurmayı.
Yani.
Hatta bazen bütün her şeyi onun üzerine kuruyoruz. O kadar teoriler çıkıyor ki bizim burada yakında bir kale var, Zerzevan Kalesi.
Evet.
Onunla ilgili bile Diyarbakır'da konuşursan bazı insanlara çok böyle komplo teorileri var.
Evet.
Papa da gelince sanki Papa sanki bu ülkeyi fethetmeye gelmiş, ülkeye geçti.
Evet.
Hatta ilginç bir şey var yani Cübbeli'nin bir videosunda bile işte bir Vatikan kurmaya çalışıyorlar burada. Yani tabii o önce yapmış programı.
Evet.
Ama sanki Vatikan kurmaya çalışıyorlar. Papa da gelince bunu onaylayacak.
Evet.
Yani sanki öyle bir şey var, izlenim var ülkemizde. Ama yani bu sıradan bir ziyaret.
Evet.
Çünkü bu yıl önemli bir yıl.
Hı.
Ee, İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yılı.
Hı.
Papa da bu yüzden buraya geldi.
Doğru.
Şimdi Papa zavallı, e, sorun da şu oldu. İlk ziyaretini Türkiye'ye yaptı.
Doğru.
Şimdi ilk ziyarette buraya olunca sanki işte buraya geldi, yeni bir şeyler ortaya çıkacak. İşte Ortodokslarla görüştü, onu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı falan diye. Sanki ortaya yeni bir, e, ortam, yeni bir kaos, yeni bir teori.
Evet.
E, bir de tabii öncesinde Cumhurbaşkanımız Amerika'ya da gitti. Onun da etkisi var. Oradan da bir şeyler çıktı. İşte o da görüştü, şöyle oldu, böyle oldu falan. Üstüne Papa gelince tam oldu her şey.
Ay, <laughs> Tamam, her şey.
Senaryolar yerini tuttu ve şimdi artık tamamdır dediler.
Evet, şimdi geçmişte var olduğunu bilmediğimiz bağlar bile birbiriyle kurulmaya başladı.
Tabii tabii, aynen.
Elbette Atatürk'ün hani Papa gelmek istemiş de Atatürk hayır gelemezsin demiş de böyle bir programlar yapıldı.
Aynen öyle. Aynen.
Hatta bir e, videosunda belki aşağıda bir yere paylaşırız. Bir genç arkadaş var.
Hı hı.
Direkt onun üzerine kuruyor zaten. Fatih Sultan Mehmet izin vermedi. Atatürk izin vermedi. Bak şimdi izin veriyoruz.
Aynen, aynen.
Ondan sonra sonunda ekliyor böyle. Ya bir şey var mı yok mu bilmiyorum ama tarih böyle tekerrür ediyor.
Aynen. Zaten öyle oluyor. Emin değil ama ben bir şeyler söyleyeyim.
Evet.
Bir bakayım ne olacak.
Kesinlikle emin değil ama o emin olmadığı kısmını en sona bırakıyor.
Aynen.
Bu ne demek? Yani anlatıyor, insanlar o tarafını dinliyor.
Hı hı.
İnsanlar videoyu büyük ihtimalle kapattıktan sonra ben emin değilim kısmı kalıyor.
Tabii tabii, aynen, aynen, aynen.
Ee, ve o şey olayı hani Atatürk'ten izin istemiş, gele, e, gelmemiş.
Sonradan bakıyoruz, öğreniyoruz ki Papa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar Vatikan'dan dışarıya adım atmıyor.
Aynen, çıkamıyor, doğru.
Çıkamıyor. Bir elinde Vatikan hapsinde ve, e, bizimkiler sanki gelmek istemiş de yok gelemezsin denmiş de hiçbir yazı yok elbette bunun hakkında.
Aynen. Aynen.
Var mı başka aklına duyduğun komplo teorileri ya da sen nasıl tepki veriyorsun bu komplo teorilerini duyunca?
Ya benim Ya şimdi benim için en ilginç olan şey, e, tabii yani bu video dediğim gibi Cübbeli'nin videosu yeni yapıldı. Şey önce yapıldı. Yani sekiz Mayıs'ta mı ne yapıldı bu yıl içerisinde? Herhalde bir sekiz dokuz ay gibi bir şey olmuştur.
Hı hı.
Şimdi bu e, süre içerisinde yani onun yaptığı videoda o kadar emin bir şekilde şunu söylüyor ki İncil-i Şerif'i orada değiştirdiler.
İznik'ten öyle başlıyor.
Tabii öyle söylüyor.
Doğru.
Oradan başladı her şey. Değiştirdiler orada.
Hı.
Ama yani İznik çok farklı bir şey.
Evet.
Yani çok farklı bir konsey, çok farklı bir olay konuşuldu orada.
Doğru.
Yani orada konuşulan konu İsa Mesih kimliğinin ne olduğuyla ilgili konular konuşuldu.
Doğru.
Ve oradan çıkan inanç bildirgesi de zaten bütün Hristiyanların kabul ettiği bir inanç bildirgesi.
Kesinlikle.
Yani o yüzden hani orada İncil değiştirilmesiyle ilgili ya da farklı bir konuyla ilgili bir şey girmedi. İsa Mesih kimliği temel meseleydi.
Evet.
O konuşuldu ama bunun dışında hani ortaya çıkan işte Papa geldi, işte bir şeyi hazırladı, bir ortam hazırladı, zemin hazırladı.
Hı hı.
Yani çok böyle bir şey ortamı yaratılıyor. Karanlık bir ortam yaratılıyor.
Evet.
Sanki bütün dünyanın, bütün herkesin gözü bizim ülkemizde.
Evet.
Ama yani bu ülke zaten Hristiyanların yaşadığı bir ülke.
Yani.
Yani Papa'nın buraya gelmesi mucize değil. Burada Pavlus yaşamış, Petrus yaşamış.
Yani.
Bunlar hepsi buraya gelmişler.
Yuhanna.
Yuhanna buradaydı.
Evet.
Mezarı da burada. Yani bu adamların buradaki varlığı insanları rahatsız etmiyor.
Doğru.
Papa'nın buraya gelmesi e, o kadar böyle komplo teorileri üretiyor.
Hı hı.
Çünkü zaten temelde yatan şey Hristiyanların yaşadığı bir ülke burası.
Hı hı.
Hatta diyebiliriz ki belki zamanında burası Hristiyanların ülkesiydi zaten.
Evet, bir akademisyeni yakın bir zamanda dinliyordum. Yine ismini hatırlayamıyorum ama, e, şey diyordu. Yani Türkiye'de Osmanlı zamanında Hristiyanların nüfusu eşit veya bazen daha fazla, bazen de bir tık daha altında ama çok eşit rakamlar vardı.
Tabii, aynen, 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 aynen.
Ama bir anda sanki insanların düşüncesinde Hristiyanlar bir anda belirdi.
Aynen, aynen.
Misyoner işleri için gelmişler buraya. Ya, yani iki bin yıldır burada <laughs> Antakya yani ilk kilise ama yani bir anda böyle bir insanların araştırmaması, sorgulamaması ve onun üstüne, e, inşa edilen komplo teorileri dolu.
Tabii. Aynen öyle. Tabii.
Sana bir sorum var. Bu da bence bir, bir komplo teorisi de biz mi ya?
Hı hı.
Yok. Aa, değil. Sadece fikrini yap, yapmayalım ama, e, güzel birkaç şeye dayanaraktan Ortodoks Kilisesi ve Katolik Kilisesi en azından yurt dışındaki kaynaklar devamlı ne zaman birleşeceğiz?
Biz yapmayalım onu. Hı hı.
Birleşme olacak mı tekrardan? E, o bağ tekrar sağlanacak mı? Bunu merak ediyor ve çok büyük adımlar atıldı aslında.
Hı hı. Evet.
E, hem Katolik tarafları kızdıran, yani, e, halkı, e, Ortodoksları kızdıran ama ortada iki önder, iki lider bir araya geldi ve büyük adımlar attılar.
Aynen, aynen, aynen. Hı hı.
Sen bir pastör olarak, Protestan pastör, Hristiyan olarak ne, nasıl düşünüyorsun?
Hı hı. Ya ben öncelikle şeye üzüldüm açıkçası. Ee, birisi bizim gençlerimizden biri sordu. Dedi acaba bizden birisi var mıydı orada?
Aynen.
Dedim bizden birisi orada olması mümkün değil. Biz o sahnenin içerisinde yokuz aslında. Hatta bu ülkede bile belki yokuz gibi görülüyoruz. Varız ama yokuz.
Doğru, doğru, doğru.
Bu bir tane film vardı ya, Yaşar ne yaşar ne yaşamaz.
<chuckles>
Biz biraz öyleyiz maalesef.
A, isterdim yani bizden birileri de orada olsaydı keşke.
Hı hı.
Eee, o ortamın içerisinde bulunsaydı.
Doğru, belki bir dua edip belki bir kuts- ayet oku- okuyaraktan.
Tabii, tabii. Tabii ya çok iyi olurdu. O zaman gerçekten de o zaman şunu diyebilirdik. O zaman komplo teorileri kurulabilirdi bence.
Aynen. Hepsi birleşti.
Protestanlar da işin içine girmişse o zaman bence orada problem çıkabilir ortaya. Ama yani yine de bence bu adım çok büyük bir adım. Yani güzel bir adım ve önemli bir adım.
Hı hı.
Yani şimdi bakıyorsun mesela izliyorsun videoları. Orada hem Katolikler hem de Ortodoksların ruhanileri hepsi beraber oradalar.
Doğru.
Birbirlerini ziyarete gidiyorlar. Yani tarih, tarih boyunca hep çatışan iki grup bir araya geldi.
Doğru. Hı hı.
Ya bu aslında çok güzel bir şey. Yani biz hani espri yapıyoruz. Tabii isterdik orada olmayı ama biz orada olmasak da bu güzel bir şey.
Doğru.
İki farklı e, geleneksel kilisenin bir yerde buluşması, birbirine saygı duyması ve konuşması çok güzel bir şey.
Hı hı. Çok doğru. Ça- saygı çerçevesinde. Sonra zaten hemen sonrasında Ermeni Patrikhanesi'ni ziyaret etti.
Tabii, tabii. Aynen öyle, aynen öyle.
Yine orada da e, ekmek ve tuzla o kardeşlik sembolüyle karşılandı Papa.
Aynen, aynen, aynen.
Çok değerli.
Yani birbirine onu vermesi bile büyük bir şey.
<chuckles> Çok doğru.
Yani çünkü normalde bu aslında çok mümkün değil.
Doğru.
Ama orada bunun olması gerçekten de kilise tarihi için e, çok büyük bir şey.
Hı.
Bu tarihi bir an ama komplo teorileri için değil.
Hı hı. Evet.
En azından geleceğe güzel bir miras bıraktılar gerçekten de.
İşte hakikat bazen, e, hakikat sıkıcı olabiliyor.
Bir şeyi gösterdiler.
İnsanlar yani gördüğünün olduğuna inanmak istemiyor.
Aynen öyle. Evet.
Gördüğümün arkasında bir şeyler oluyor. Olan şey politik değil. Olan şey aslında bu yıllardır insanların dua ettiği, yüzyıllardır kilisenin birleşmesi.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani bu Ortodoks ve Katolik kiliseleri bir araya gelecek mi tekrardan?
Aynen öyle.
Birbirlerine Rabbin sofrasını verecekler mi, vermeyecekler mi?
Aynen.
Ee, bu bence en büyük e, odaklanılması gereken şey.
Tabii, tabii, tabii. Ya çok sıradan bir olay aslında. Tabii ki de bizim için büyük ve önemli ama hani olayın arkasında aranacak bir şey yok aslında.
Aynen.
Yani Papa ziyarete çıktı, Türkiye'ye geldi, buradan Lübnan'a gitti.
Doğru.
Belki oradan farklı yerlere gidecek.
<chuckles> Lübnan'da yüz elli bin kişiyle yaptı. Ama burada beş bin kişiyle yaptığını.
Tabii, çok büyük bir şeydi. Ya orada karşılanması bile, yani bir de Lübnan bize göre daha farklı bir ülke.
Evet.
Yani yapı olarak, rejim olarak çok daha farklı bir ülke bize göre.
Hı hı.
Ama orada Papa gerçekten de çok acayip bir şekilde karşılandı. Yani arabadan halkı selamladı, insanlarla iletişim içerisindeydi.
Doğru. Evet.
Yani gerçekten de çok daha farklı bir karşılama vardı. Tabii bizim ülkemizin genel şeyi o biraz. Yani biraz da farklı bakılıyor, farklı görünüyor.
Hı hı.
Ee, herkes çünkü bir şey söylemek için, e, bir komplo teorileri kurmak için bahane arıyor. Ama bu evet bizim için tarihi bir an. Yani komplo teorileri kurulacaksa eğer bunu biz kurmamız lazım.
Hı hı. Doğru.
Onlar değil.
<chuckles> Kesinlikle. Eee, bir de bu filioque olayı var. Yani oğuldan, e, Kutsal Ruh hem babadan hem oğuldan mı geliyor?
Aha, aynen.
Yoksa sadece babanın gönderdiği, o babandan mı gelen bu büyük ayrılığın e, dört yüz beş yüzlü yıllarda sonra tekrar son bulduğu o on birinci yüzyılda e, o büyük ayrılık gerçekleşiyor elbette.
Aynen. Hı hı. Aynen.
E, o ilginç, benim ilgimi çeken. Yani Protestan olarak da bizim de bir arkadan acaba bu mu oluyor dediğimiz şeylerden bir tanesi bu. Yani e, İznik İnanç Akidesi'nde o kelimeyi söyleyecek mi, söylemeyecek mi?
Aynen.
Türkiye'deyken söylemedi. Katolikler çok kızdı. <chuckles> Vatikan'da geçtiğimiz hafta yine okunurken o filioque kısmında sessiz kaldı.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Devamında geri geri. Yani bu gibi şeyler insanın dikkatini çekiyor.
Tabii, tabii ki de.
Ama sen ve ben de yapacağımız şey, aa bak o bunu yapıyor değil de bakalım bir açıklama gelir.
Aynen.
Yani açıklama yapılacak.
Tabii, tabii, tabii.
Biz de onu kabul etmemiz gerekiyor. Orada yok bunun arkasında şu var, şunun arkasında bana göre, sana göre.
Aynen öyle.
O, o zaman herkese göre bir şey var.
Tabii, tabii, tabii.
Akademisyenlerimiz bile bunu bu hataya düştü. Yani sen Cübbeli Ahmet'ten bahsediyorsun ama o, onu geçtim. Akademisyen, profesör, doktor.
Tabii, tabii, tabii.
Eee,
Ya çok maalesef yani şimdi bazı insanlar olaya biraz daha farklı bakanlar oluyor.
Hı hı.
Hani eleştirileri haklı oluyor bazen.
Evet.
Ama yani bu olayı özellikle dediğin gibi akademisyenlerin biraz böyle bu şeye girmesi artık hani şeyi e, maalesef biraz şeye geliyor.
Hı.
Yani bu durumu el ayağa düşürmüş oluyor.
Hı hı.
Yani düşün bir profesör, yüzlerce binlerce öğrenci öğreten birisi bunun hakkında teoriler üretiyor.
Evet. Kesin.
Yani ya üretebilirler, haklarıdır. Yani bir, bir şey demiyoruz. Ama yani biraz böyle tutarlı olması lazım ha.
Doğru.
Hani en azından biri izlediğinde ha bu olabilir demesi lazım ona.
Biraz bu kahvehane ha- ağzıyla konuşuyorsan bu sefer e, insanın profesörlüğü, dok- doktorası sorgulanıyor.
Aynen öyle. Aynen sorgulanıyor.
Mesela ya sen na- neden bu seviyeye düşebilirsin?
Aynen.
Biraz daha yükselt o seviyeyi ki insanlar ciddiye alıp yanlış yönlendirilmesin bu konuda.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ya. Ama e, güzel oldu.
Ya.
E, bence gelmesi iyi oldu. Bizi ve bütün halkımızı düşündürdü, sorgulattı.
Evet.
Yani biz böyle bir nüfusumuz var, böyle bir geçmişimiz, tarihimiz var. E, bizler de Protestanlar olarak onların kardeşliğini, birbirlerinin ar- arasındaki esenliğin olmasını elbette isteriz. Yürekten isteriz.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle.
Hmm. Var mı son eklemek istediğin?
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
<chuckles> Evet.
Çok güzel oldu bu. Çünkü herkes soruyor.
Evet.
E, merak ediyor bu konuyla ne düşünüyorsunuz?
Bize de, bize de.
Ama en azından böyle fırsat olması ve biraz kendi tarafımızdan olayı açıklamak veya anlatmak e, güzel oldu bunu söylemek.
Evet. Çok teşekkürler.
Rab bereket versin.
Kardeşler çok sağ olun bize eşlik ettiğiniz için. Diyarbakır Kilisesi'nin YouTube kanalında linke bırakacağız. Oradan da kardeşlerimizi takip ederseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.